Kars Sanayi'de transit kasası ve dorse imalatı. Telefon numaraları 0545 683 0326, 0534 658 24 26. Kars Sanayi Sitesi 6. Blok No 17 adresinde transit kasası ve dorse imalatı yapılıyor. Siz de transit aracınıza kasa, tır ve kamyonunuza dorse yaptırmak istiyorsanız sanayi sitesine gelerek Yıldız Demir Kasa'ya mutlaka uğrayın.
Altları değiştir. Gidelim bakalım.
Evet, merhabalar efendim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Tanıyalım sizi.
Ben Ercan Tek, Tekler Otomotiv, araba işiyle uğraşıyoruz. Önceden gidip Ardahan'da, Erzurum'da kasa yaptırıyorduk. Şimdi Mustafa Bey sağ olsun kardeşimize baskı makinesi getirdi. Şu an oralara gitmeden burada çok güzel kasalarımızı yapıyor. Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Senden Allah razı olsun abi bizi tercih ettiğin için.
Bu araba sizin.
Bu araba bizim, evet.
Nasıl, güzel olmuş mu? Beğendiniz mi?
Güzel olmuş. Halkımıza da sunuyoruz. Yani Erzurum'a, Ardahan'a gideceğine gelsin kendi memleketinde.
Bana.
Daha güzel, daha istediğimiz şekilde yaptırabiliyoruz. Teşekkür ederim. Emeklerine sağlık kardeşim.
Evet ustam.
Sizin abi. Abi ben Mustafa Yıldız. Kendim bu işin yöneticisiyim. Kendim de buranın sahibiyim ben. Yıllardır 14 yaşımda beri bu işin içindeyiz biz. Ve Kars'a ben bu yatırım yapmak için yıllarca uğraştım ve emeğimin karşılığında alıyorum. Allah herkesten razı olsun. Tüm Kars halkına Allah razı olsun.
Aile dostumuz.
Çevremdeki insanlara ve aile ve dostlarımıza Allah razı olsun.
Neler yapıyorsun onlar da bir anlat.
Bizim burada yaptığımız bu transit kasa üreticisi, dorse, tarım aletleri üzerinde her şeyi yapıyoruz abi. Demir aksamda tüm üretimi yapıyoruz biz çok şükür.
Konteyner.
Kontör, saman kontörleri, traktör ramukları, Ağırlık biz transit kasası ve dorse yapıyoruz biz burada. Kars'ta Allah razı olsun. Biz çok razıyız bu işimizde ve bu işte biz mutluluk görüyoruz. Yani bu işinden de aşığız, seviyoruz bu kendi işimizi. Yapmada her zaman devam edeceğiz.
Evet, delikanlı.
Evet.
Mustafa amca çok güzel yapıyor kasaları. Karşımıza da iyi yönetim sağladı. Teşekkür ederiz ona.
Ben teşekkür ederim sana.
Teşekkürler.
Ay başarılar.
Bu arkadaşımız da bu kasanın sahibinin oğlu. Tekne oturduğu kendi oğlu.
Beğendin mi? Kasayı beğendin mi?
Ha, Tekler Otomotiv.
Anlat bakayım.
Rengi nasıl?
Rengi güzel, çok güzel.
Sen mi seçtin rengini?
Evet.
İyi maşallah. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Tekler Otomotiv farkıyla. Aracımıza kasa yoktu. Kasa yaptırdık ve çok güzel duruyor. Ve L kasa bunlara yakıştığı için bu rengi yaptırdık. Teşekkür ederiz Mustafa abiciğim.
Kardeşim eline sağlık. Allah razı olsun.
Abi hayırlı olsun.
Yavaş. Tamam.
Nasıl parlıyor? Kim nasıl parlıyor? İyi günler, hayırlı pazarlar.
Razı olsun. Emeğinize sağlık kardeşim. Çok sağ olun.
Hemen iyi günlerde kullan baba.